Evet, eğlenceye hazır mısınız? Duyamıyorum ya ben, Süleyman nerede gelmiş? Hazır mısınız Kadınhanı? Orada maşallah orası da gayet güzel. El sallıyorsunuz. Teşekkür ederiz. Sizler de hazırsınız. Şimdi efendim birbirinden güzel yarışmalar, eğlenceler olacak. Yani bugün akşama kadar buradayız inşallah. Ben buradayım ve yarışmalar, eğlenceler hem çocuklara hem de büyüklere var. Birbirinden güzel hediyeler var. Onu söyleyelim. Tam bir festival ve şenlik ortamında geçecek. Hemen başlatıyoruz efendim festivalimizin eğlence boyutunu ve şu anda Kadınhanı Cumhuriyet Ortaokulu'ndan güçlü bir alkış alabilir miyim? Folklor gösterisiyle sizlerleler efendim. Buyurun. Bekliyor. Harika. Gerçekten etkilendik.
Hadi kızlar.
Kızımız şen, anam şen hey. Kızın anası hey, melul anası hey. Kız sana misafir, bugün akşamlık, yarın öğlenlik. Kız sana misafir, bugün akşamlık, yarın öğlenlik. Emmiler emmilerde hey aman, Türkmen emmiler vay vay, Türkmen emmiler vay vay. Uzun entarini solmada yendiler, hey aman solmada yendiler. Tepeler tepelerde hey aman, yüksek tepeler vay vay, yüksek tepeler vay vay. Oralara yağmur yağar, buralara. Yasyana giremedim gazelden, başım alıp gidemedim güzelden, güzelden, acanım güzelden, vay aman güzelden. Çok ağlattın a güzelim sen beni, gittin gurbet ele senin yüzünden, yüzünden, acanım yüzünden, vay aman yüzünden.
Şöyle de geleman, böyle de geleman, altın dişlim geleman, sırma saçlım geleman, övek gözlüm geleman, durnum gelir yatağa kalka, yavrum gelir yatağa kalka, hey. Aman boğazında gümüş halka, durnalar hey. Ufacık durnam var, evle kestim kar, sarı öküz kestim kar, bir de bizim ovaları kur. Üç bir kolu gelir gider, kargın aman, yar aman aman, kargın aman. Siyah saçlar sırma ile örgülü aman, yar yar aman.
Bu kadar mı alkış var sadece bu pırıl pırıl gençlerimize? Helal olsun size. Sizi Konya Magazin'de değerlendireceğim. Hocamızla da görüştüm, söz verdim. Bir programı da çekeceğiz inşallah. Sizi Konya Magazin'de değerlendireceğiz.